Merhaba arkadaşlar. Şimdi size turna ekipmanımı göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. O şu üçlü iğne nasıl bağlanır ve şu görüyorsunuz ya, üçlü fırıldak diyorum ben. Şimdi işleme başlayalım. Bir dakika, şunu düzelttireyim. İşte şu şekilde ve şuradan misinamızı bağlıyoruz. Bak. Şu misinaya şu şekilde bir düğümcük atıyoruz. Şu ve şimdi şu. İşte durun. Ve şöyle. İşte şu şekil şey oluyor. Ve şimdi işte bu fırıldakımız şunun içinden geçiriyoruz. Şimdi geçirdikten sonra alt kısmını misinayın ön kısmına geçiriyoruz. Şimdi. Ve bakın işte ve şu artan de işte bakın şimdi göstereyim, görebiliyorsunuz. İşte eklenmiştir, sağlam mı diye bakıyoruz. İşte iğnemizin bağlama şekli bak işte yine aynı biçimden ve şuraya bakın, yine bir şey oluşmuş, görüyorsunuz, aynı şekil. Ve öbür misinamızı biraz daha yukarıdan tutup işte yine içinden fırıldakını geçiriyoruz başka bir kısmından, başka bir misinadan. Yine şöyle, yine aynı şekilde durun, işte durun, bir karışıklık oldu, özür dilerim.
İşte şu artıkları kesiyoruz. Tamamdır. Misinamız artık dönemiş. Bakın abi, balık şu şekilde gider ve şu şekilde döne döne şekilde yemi aldığına ve işlem tamam. Sağlıcakla kalın. Öbür videomuzda görüşebiliriz umarım.